Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle katıl butonunu e, kendinize nasıl sermaye oluşturursunuz? E, nasıl kredilerden çok iyi bir şekilde faydalanırsınız? Nasıl kendinizi yukarılara doğru atarsınız? Öyle söyleyeyim size. Bununla ilgili e, katıl kanalımızda e, bilgiler veriyorum. Açıklama kısmına da linkini bırakıyorum. Şimdi gelelim konumuza sevgili arkadaşlar. E, piyasada ciddi bir söylenti kol geziyor. E, bu ayın sonunda veya Ekim ayında kredi kartı limitleri, K M H yani kredili mevduat hesapları limitleri, yani sizin kendi limitleriniz sevgili arkadaşlar düşürülecek. Bakın bazı bankalar arkadaşlar, e, hani büyük bankalar, boynuzları olan <laughs> öyle diyeyim size, e, taksitlerini sınırladı arkadaşlar. üç taksitte K M H limitini kullandırıyor. Şimdi piyasa arkadaşlar buna dönecek sevgili arkadaşlar. Çünkü bakın, çünkü dolar değerli sevgili dostlar. Bakın çünkü pardon, Türk lirası değerli. Türkiye'de maaşı yüksek olan kişilere maaşı nazarınca belli bir limit tanımlanacak. Fakat sevgili dostlarım, bakın fakat diyorum sevgili dostlarım. Ee, bu limitten genelde Türkiye'de hemen hemen herkes yüksek maaş alsa bile asgari ücret olarak gösterdiği için, değil mi, bordrosunu pek çok kişinin limitleri aşağı yönlü rezerv edilecek. Neden arkadaşlar? Çünkü talebi kısmaya çalışıyorlar sevgili arkadaşlar. Stok fazlası vermeye çalıştırıyorlar. Anlatabiliyor muyum? İşte, e, son çeyrekte arkadaşlar bir daralma hareketi yapacak. Bir daralma hareketi gözlemleyeceğiz sevgili dostlar. E, burada avantajlı durum ne olmuş olacak? Şimdi, e, bizim için önemli olan döviz varlıklar. Şimdi sen diyelim ki on bin dolarlık kredi çekiyorsun, değil mi? Veya bir kredi limitin var. Düşünsene bunun dört bin dolara düştüğünü. Şimdi döviz ne kadar kıymete binecek? İşte dezenflasyon süreci dediğimiz bu süreçte sevgili arkadaşlar sadece faiz arttırarak, bak sadece faiz arttırarak sevgili dostlarım yol alınmaz. Bu tipte ek sıkılaştırma programları da devreye koyarlar. Şimdi bizim ülkemize gelen rezerv, bizim ülkemize gelen bu carry trade'den paralar nedir arkadaşlar? Hı?
Onu size söyleyeyim. Nedir sevgili arkadaşlar? Borç. Yani gidici. Türkiye bunları üretimle e, ekonomiye sokmuyor kalıcı bir şekilde. Türkiye bunları borç ile sokuyor. Şimdi borç ile soktuğu için oraya gelen adam bizim bu ülkede enflasyon olmayacağına, kurun patlamayacağına imkan olmalı ki ülkeye daha da çok para girişi olsun. Şimdi faizler düşecek. Bakın piyasa kendi faizini daha da düşürecek sevgili arkadaşlar ama düşük faizden aldığınız paraların değer limiti de düşecek. Benim kendi tahminimce sevgili arkadaşlar, benim kendi tahminimce şimdi piyasada bu oyunu oynanır. Eğer ödeme gücünüz var ise ve e, limit kullanayım der iseniz döviz varlıklara kredili bir şekilde, hani ödeme gücünüz var ise diyorum, döviz varlıklara e, hani böyle güzel limitlerde sevgili arkadaşlar, yani asgari ücretle çalışan e, bir insana bile belki iki yıllık değil mi alacağı maaşı peşinen açan limitler söz konusu arkadaşlar. Bunları bile sevgili arkadaşlar e, açan limitler söz konusu. Bunları değerlendirip finansal e, düzeneğinizi iyi yönde, iyi bir şekilde oturtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi özellikle şunu söylemek isterim ki böyle dezenflasyon süreçlerinde varlık biriktirmek arkadaşım belli bir yan gelirlerim var ise daha kolay olur. Çünkü bugün alayım, üç ay sonra fiyatı fırlayacak, patlayacak derdi olmaz. Türkiye'nin bunları yapmaktaki, tekrar söylüyorum, e, tek düşüncesi, temeldeki düşüncesi enflasyon olmayacağına yabancı yatırımcıyı ikna etmektir. Bak ben yeterince her bölgede sıkı para politikası uyguluyorum. Sizin benim ülkemize soktuğunuz paralar e, bir gün kur yüzde otuz artıp da sen dolar bazlı beklediğin geliri almayacaksın cinsinden bir e, yapıyı, soru işaretini kafasından kaldırması gerekiyor ki rezervlerimize iyice para gelsin ve kademeli bir şekilde arkadaşlar, değil mi, faizlerini düşürsün. İşte bu düşürdüğü faizle Türkiye zaten borçlanmayla büyüyen bir ülke. Mehmet Şimşek'e de söyle, duyu, duydunuz yani ilk geldiğinde. Yani diyor dünyanın hiçbir yerinde diyor Böyle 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 taksitlerle alışveriş olmuyor diyor kredi kartında vesaire vesaire diyor. Anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlar? Şimdi bu zaten bunun sinyallerini verdi. Zaten bunun sinyallerini verdi. Şimdi yönetimin başındaki bu kişi bunun sinyallerini veriyor. Böyle bir söylenti ortaya çıkıyor. Amerika faiz indiriyor. Amerika'nın faiz indirmesi demek talebin canlanması demek. Ama yurt dışında talep canlanırken bizim ekonomi konjektörlerimizin düzeldiğini ikna edip oradan çıkış olan paranın bizim gibi gelişmekte olan ülkelere gelmesi için yatırımcıyı daha da fazla ikna etmesi gerekiyor. Ve bu ikna noktasında ise benim sana getirdiğim parayı e, sen diyor, örnek veriyorum, X bir kişiye kredi verince o alacak, yastık altına dolduracak diyor. Yok öyle yağma diyor. Yok öyle yağma diyor. E ben sana vereceğim. Sen ekonomiyi canlandırmayacaksın. O yastık altına koyacak. Öyle olacak, böyle olacak, şöyle olacak. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi arkadaşlar? Bunlar e, sineğin yağını çıkartırlar arkadaşlar. Aynı şey de zaten diyorlar ya, bakın e, bugün ilaçlarda, tıbbi cihazlarda mevcut enflasyon olarak değil, hedeflenen enflasyon olarak zam yaptılar birkaç ay önce. Normalde yüzde yetmişlerden zam yapması gerekirken benim iki bin yirmi dört hedef enflasyonum yüzde kırk dedi ve yüzde kırk yaptı sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu tutup da emekli maaşında, bütçe pozisyonunda veya piyasadaki asgari ücret düzeyinde benim iki bin yirmi beş yılındaki hedef enflasyonum yüzde yirmi beş deyip de yüzde yirmi beş de zam yapabilir. Bakın zaten yurt dışı da bunu istiyor. Bu sadece bizim hükümetin düşüncesi değil. İşte arkadaşlar bunlar hepsi nedir? Eliniz kolunuz bağlı. Şu anda bizim o hani çok önceden diyorlardı ya dış güçler, dış güçler. Ekonominin zaten belirli bir yöndeki hakimiyeti, işte o bağımsızlık artık Türkiye'de yok gibi arkadaşlar. O bağımsızlık Türkiye'de yok gibi. Çünkü, e, o hak, değil mi? Yanlış politikalar ile, ekonomisel politikalar ile elimizden kısmen de olsa, tamamen de olsa siz bunun adını ne koyarsanız koyun alındı sevgili arkadaşlar. Öyle düşünün. Bence benim görüşüm yani bu. Siz nasıl karar verirsiniz? Yani piyasanın gidişatına, görünüşüne bakacak olursak bu. Şimdi bu noktada da yine borçlanma limitinde siz gene, e, faizler düşünce bakın zaten Ocak ayına geldiğinde F E D zaten bire çekecek. Bak, F E D bire çekecek arkadaş. Pardon, dörde çekecek. En şey faizleri baktığımızda. Piyasanın fiyatlanması şu an, e, elli baz puan daha olacak. Sonra yirmi beş daha artacak. dört, dört yirmi beş değil mi? Ocak, hatta ocağı da bu sürece katarsak yani. Böyle bir, e, dünyada para bolluğu yaşanırken bunu tutup da size vermeyecekler. Ama bunu kullanmanın birkaç yolu var arkadaşlar. Yani onlar kredileri, musluklarını kapattı diye benim kredi alamama vesaire gibi bir durumum söz konusu değil. Öyle güzel bir sistem oluyor ki bu. Nedir biliyor musunuz? Bakın gene varlığı olan, parası olan para kazanacak arkadaşlar. Piyasadaki enflasyonu, talebi bu yönde kısarak fiyatlanmaları sabit tutup, değil mi? Onu söyleyecekler. Biz size yüzde yirmi beş zam yapıyoruz ama alım gücünüzü arttırıyoruz diyecekler arkadaşlar. Ve bu şekilde bir düzenleme patikasına sokacak. Şimdi normalde ben mesela borsa yatırımcısıyım, değil mi? Finansal piyasalar yatırımcısıyım. Bu benim için çok güzel bir gelişme. Önce size aylar öncesinden çektiğim sefalet dönemi başlıyor videosundaki o sefalet dönemini yaşatır. Ama iki bin yirmi yedi yılına, iki bin yirmi altı yılına, yani seçime girerken bir takım bir şeyleri daha kolay bir şekilde almanıza da fayda ve yarar sağlar arkadaşlar. Ee, bu bilgiyi size vermek için, e, kendi portföyünüzde, kendi düşüncenizde isterseniz, e, bu doneyi de fiyatlamak isterseniz istemezseniz bir düşün.